Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün size Change oynayacağım. Change'e Lunar Fest bir kostüm gelmiş. Çok tatlı bir kostüm. Ben de uzun zamandır zaten oynamıyordum. Kostüm gelince bir bahanem oldu, alayım dedim. Biliyorsunuz ki çok meta değil. Meta olmadığı için çok da tercih edilmiyor. Yani ben de ısrarla meta kahramanları varken Change almıyorum. 2200 maçım falan var.
So hot.
Öyle bir şey oldu işte.
Heights?
Oynamak istedim, aldım. Bakalım nasıl bir video çıkacak. Gördüğünüz gibi karşıda Paşa var. Paşa şu an çok güçlü. Aynı zamanda Valentin var.
Twinkling.
Valentin de güçlü. Yani iyi bir falan varken Change hiç tercih edilmiyor. Bu beni üzüyor ama yapacak da bir şeyim yok.
Isn't my master just the greatest?
Böyle yavaş yavaş iteyim de Feni orada red'e gitmiş.
Coming!
Rakipte Jungle Ghost. O da oraya almış. Vallahi bir şey söyleyeyim mi? Almanız lazım burayı.
What is this place?
Ay boşa öldün ki sen. Siz boşa öldünüz.
Looks like
Vallahi boşa öldünüz. O neydi öyle?
2, 3, 4, 5.
Vallahi boşa öldüler. Neyse bir toparlarız. Ben bir de ittim.
Quick, run! Roger's coming!
Bunu da alayım. Sesleri çok tatlı. Etrafındaki kalkanı falan şirin duruyor.
Which way is home?
ADC'yim ya. Skill'lerini bir kullansın o. Aynen. Tamam şimdi hop. Üzerine üzerine oynayabiliriz derken red buff çıktı. Buff'a gidesim var da. Yani Ghost beni pek oradan aldıracak gibi durmuyor.
Hey,
Aşağıya yetişeyim hemen. Oo güzel öldü o da.
don't you know I'm afraid of heights?
Güzel güzel.
Huh?
Çok iyi. Edit süpersin Edit. Teşekkürler.
Thank you.
Ha o da öldü valla. Ah be. Dedim herhalde öldü. Ultisi bitti Martis'in.
1, 2, 3, 4, 5. Wow!
Frank'ı çimende baby.
Isn't my master just the greatest?
Gel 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 gidelim.
What is this place?
Çok güzel.
Maybe lost.
Muazzam. Süpersin ya Elis. Şöyle supportum olsun. Oynamayacağım oyun yok yani. Bana ya ben uzun zamandır şeyden çok dert yanıyorum. Tanklardan. Ya çünkü nasıl biliyor musunuz arkadaşlar? Mid'de yani iki kişi karşımda oynuyor mesela. Ben tek başıma kalıyorum. Benim tankım sağda solda orman gezdiriyor da kendi başına gank atıyor. Bu da neye mal oluyor? Şöyle. Bunu bir keselim diyecektim. Ha, şöyle ki mid'de rakip karşımdakiler erkenden farmı itip gank gidebiliyorlar. Ben farmı alana kadar gank gidemiyorum. Onlarla beraber aynı şey anda rotasyon alsam karşıdakilerle beraber bu sefer de farm alamadan rotasyon atmam gerekiyor. Yani gank gitmem gerekiyor. Bu da neye mal olur? Gittiğim zaman hasar çıkaramamama mal olur. Sebep olur. O yüzden çok saçma bir olay dönüyor. Yani bu arada tankların hepsi beni bu anlamda çok yoruyor ya. Yani böyle aynı anda rotasyon atmak yok yani.
1, 2,
Aslında bir tospik de yapabiliriz. Bence yapalım bu tospiki.
are making me
Sesine bakın, tavşan çıkıyor bir de oradan. Tavşan resim çıkıyor ultide, gördünüz mü?
high. Don't you know I'm afraid of heights?
Var ya ben şu an bir de yapıştırsam bir güzel bir altın çıkartırım buradan. Vur kanka vur. Bak işte ne güzel altını da alacağız. Yanında duruyor tankım mis gibi.
Looks like we may be lost.
Altın gitti. Hop. Bak aldık kuleyi de. Vallahi aldık. Aha Franco geldi. Aa, hayır sağ. Hayır sağ sol sağ sol. <laughs> Zorla çıktım, güzel. Güzel, o da öldü orada. Buraya da yardımcı olalım. Burası da açılsın. Ah dönmedin, geri döndü ya. Ay. Açarsın. Ay kurt yanıyor. Aa ölmedi ya. Ay şey olmadı ya, sönmedi ya. Üfledim ama olmadı. <laughs> Üfledim ama olmadı. Çocuk sönmedi. Yapacak bir şey yok arkadaşlar.
The greatest? You?
Şöyle farmı da alalım şuradan. Hop. Durmaya da iyiydi kendini be. Derdime derman, spiderman. Öldü mü? Hop. O da öldü. Güzel.
Looks like we may be lost.
Temiz. Skill efektleri falan nasıl arkadaşlar? Beğendiniz mi?
1,
Şöyle bak hop atayım. Çok tatlı gidiyor bence. Hop kanka sakin ol. Bir şey yok, bir şey yok. Ultisi.
İyi, çok... Aha geldi valla. Franco korkulu rüyam gibi ya. Kesin peşimden geliyor buralarda bir yerde. Ben gider. Bak ya, görünmüyor farmda. Kesin arkalamaya çalışıyor beni. Aa gitmiş bile bir de şişko. Ben şurayı tutayım arkadaşlar. Muhtemelen o kimse yok zannediyor. Burada ben şurada çimene pusayım bir saniye. Kim gelecek mi? İyi gelmedi.
Just the greatest?
Belki keserim diyecek. Aha geldi. Kanka sakin ol. Aa gitti. <laughs> Gelmesiyle gitmesi bir oldu. Yok bir şey, bir şey. Yok bir şey yok.
Treachery is cold.
Burayı da aldık. Hop. Temiz. Derdime derman, spiderman.
Not so high.
Farmım çok güzel şu an.
You know I'm afraid of heights.
Rakibin pikleri bu arada çok iyi. Şey anlamda. Yani Paşa, Ghost falan güzel. Ama yani bilmiyorum, biraz zayıf kaldılar. Ghost'lu Paşa hiç beklediğim gibi oynamıyor. Nereye gitti be o adam?
Where's my little bunny gone?
Eyvallah adamım benim. Teşekkür ederim.
Quick, run! Roger's coming! You are making me mad!
O reis bana gelmeye çalıştı da gelemedi.
1,
Ay şarjım da bitiyor.
3,
%10 şarjım kalmış. Hemen oyunu bitirmemiz lazım. Oyunun yok mu bir 25 dakika uzaması?
these
Öldü. Öldü bu arada. Bir canla gitti. O da mı fiske attı? O da... Oha be nasıl oldu la o gitti. Oha. Paşa niye taş girmiş? Ben gördüm paşanın taş girdiğini.
What is this place? It looks like we may be lost.
Evet, o da gitti. Ne anladın Yurdagül, ne anladın? Ay sinir oldum, hepsi kaçıyor. Paşa'ya yetişememek beni üzdü ya. Ay bu çok kötü. Aha şattan verdi valla. Hepsinin canı çok az kaçıyorlar. Birazdan onu da yapamayacaklar.
High? Don't you know I'm afraid of heights? You are making me mad!
Güzel. Aman aman.
Isn't my master just the greatest?
Geliyor derdime derman derman. Hop. Düştü güzel.
Please forward.
Ay iri ya. Çok güzel hasar attım da. Olmadı. Sağa sola ulti attı kaçtı.
Oh? Where's my little butterfly?
Buraya direkt vurun ya. Açın buraya. Heh. Temiz. Şimdi.
Quick, run! Roger's coming!
Help.
1, 2, 3, 4, 5!
Help help help.
Wow! Look at all these carrots! Please, you.
0818 ne yapacağız diyor. Adam haklı da yani. Böyle de bir durum var. Sen de taş girmezsin be kanka.
Mega kill!
Derdime derman, spiderman. Ben taktım bir şeye.
As you may be lost.
<laughs> Akıma.
You are making me mad!
Ay çok güzel müzik de çalıyor ya. Görüyor musunuz? Ultisinde müzik de çalıyor. Açtım bir de.
Isn't my mouth just the greatest?
<gasps> Güzel. Az daha ölüyordu valla. Az daha edit paçayı bir canla yırttı. Vur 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 vur. Adam öldü. Hop bir dakika, saygılar abi. Sakin ol. Sakin ol Mia. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Burayı da temizleyelim. Oo, en sevdiğim şey şöyle ana kulenin orada bütün minyona ulti atmak. <laughs> Bundan daha keyifli bir şey yok benim için. İzleyen herkese çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Sizler de izleyip beğendiyseniz birer like, birer yorum atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Teşekkür ediyorum şimdiden herkese. 600 puan olduk bu arada. <laughs> Çok şükür. Teşekkürler arkadaşlar. Hoşçakalın.